Arkadaşlar hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Boğa burçları için Şubat ayının 22'si ile 28'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Bir bakalım bu süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var? Evet arkadaşlar bakın sevdiğiniz bir kişiden haber alacaksınız. Bu kişi sizin için çok önemli. Düşünüyorsunuz, gelsin diyorsunuz. Bu dönemde iletişim olacakmış yani bu kişiyle. Ama bir ayrılık yaşanıyor diyor bakın. Yani bu durumla alakalı da bir ayrılık, iletişim kesikmiş arkadaşlar. Size dönmek istiyor. Fakat bunun yolunu bulacakmış yani bu insan. Çünkü düşünceli çıkıyor, sizin kalbinizi kırmış. Bu eşiniz de olabilir. Eğer eşiniz için niyetlendiyseniz bu eşiniz de olabilir. Ama yok ben evli değilim diyorsanız, ayrılık yaşadım diyorsanız bu kişi olarak dinleyin beni. Burada kararsızlık olacak adım aldığınızda ama böyle bu insan gönlünüzü de alacak gibi duruyor. Siz soğuk davransanız da bu insan samimi gelebilir. Belirsizlikler hayatınızdan gidecek bu dönemde. Kim size iyi gelmiyorsa, kim enerjinizi düşürüyorsa mesafeli olacakmışsınız artık. Çünkü siz yorgun çıkıyorsunuz burada. Artık uğraşamam, ben böyle kişilerle olamam diyeceksiniz. Bu bir arkadaşla alakalı da olabilir. Yakın çevrenizden birileriyle alakalı da olabilir. Sizi üzenler, yoranlar varsa gerçekten mesafeli olacaksınız ve bu durum size iyi gelecek. Dua ettiğinizi, olmasını istediğiniz bir durumla alakalı dua ediyorsunuz. Sanki bir hastanız var da bu kişinin iyileşmesini çok istiyorsunuz. Sağlık sorunu yaşayan birisi için de dua edeceksiniz ama iyiye gidecek canlarım, üzülmeyin olur mu? Bu kişi ameliyat olmuş olabilir, olacak olabilir. Kötüyü düşünmeyin. Buna gerek var gibi, sanki ihtiyaç var gibi ama iyiye gidecek. Para konusunda çok kısmetlisiniz. Elinize geçecek parça parça paralarınız var ama giderleriniz de çok var sanki arkadaşlar. Ne kadar mücadele etseniz de hep böyle bir şeyler eksik oluyor sanki. Yani gider çok oluyor gibi görünüyor. Evet, ben sizin yolculuk yapacağınızı, bu dönemlerde üst üste bir yerlere gideceğinizi görüyorum. Çalışıyorsanız iş seyahati gibi düşünün. Çalışmıyorsanız da canlarım benim birkaç tane yol yapacaksınız. Bu niyet aldığımız dönemde. Hesapta olmayan yollarınız çıkabilir. Bir anda gelişebilir yani şu an aklınızda yoksa bile.
Evet, yakın çevre ilişkilerinde ev ziyaretleri yapabilirsiniz. Bunlar görünüyor bu dönemde. Ama sizin enerjinizi düşüren, görüşmek istemediğiniz birileri var. Ve bir kalabalıkta bunlarla bir araya geleceksiniz. İster istemez. Hani görüşmek istemiyorsunuz ama ister istemez böyle bir ortamlar olacakmış. Arkadaşlar ben böyle gördüğüm zaman bu işareti diyorum ki yani olmanız gerektiği yerde olun. Hani o kişi için gitmiyorsunuz. Demek ki bir şey var burada, bir niyet var. Ya da görüşülmesi gerekiyor. Bu kalabalığın içine girmeniz gerekiyor ya da koşullar, şartlar neyse. Olun yani. Yani bir başkası yüzünden bir yere gitmemezlik yapmayın. Görüşmezsiniz, konuşmazsınız. Ama burada gerçekten istemsizce gideceğiniz yerler var. Ben sizin sırt sırta geldiğinizi görüyorum. Birisiyle bir kırgınlık yaşıyorsunuz. Bu yeni olmuş sanki. Bu durumla alakalı kalbiniz kırgın. Hani bu insan ne yaparsa yapsın ben düzelmem diyorsunuz. Bu eşiniz de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir. Şu sıralar kalp kırgınlığı çok çıkıyor. Evet. Bir arkadaşınızla da uzun zamandır görüşmüyor gibisiniz. Bir başka arkadaşınızın yüzünden sanki biriyle küsmüşsünüz, değer verdiğiniz biriyle. Sizi kıskanmışlar, muhabbetinizi iyiyken kötü olmuşsunuz. İşte canlarım bu gibi konularda iletişimler olabilir. Siz bekliyorsunuz ama kırıldım da diyorsunuz. Sizde kırgınlık çok. Evet, size uzaktan izleyen birisi var. Sizinle görüşmeyen birisi bu. Özlemiş. Fakat yapması gerekeni yapmıyor. Uzun zamandan beri de görüşmediğiniz bir aklınızda birisi varsa bu kişi sizi merak etmeye başlamış. Sizi izliyor yani arkadaşlar, engelli bile olsanız o bir şekilde nasıl yapıyor bilemem. Ama sizden haber almaya çalışıyor. Ufak tefek de haberi var bazı şeylerden görünüyor. Evet, bu dönemde uçak yolculuğu yapanlarınız olacak. Mesafeli bir yola gidenleriniz olacak. İşten ya da başka bir şeyden, başka bir sebepten de olabilir. Kesinlikle yollarınız açık. Terfi konusu var. Terfi durumunuz var. Bunu istiyorsunuz. Bu olumlu bir durum gözüküyor. Yakın bir zamanda olacak. Ayrıyetten kariyerde yükselme peşindesiniz ama bunun içinde zorlanıyorum diyorsunuz. Yani nedir arkadaşlar? Hani böyle bir ben sizin yükseleceğinizi görüyorum ama zorlandığınızı da. Demek ki şu sıralar bir iş peşindesiniz ya da istediğiniz gibi mi olmuyor bazı şeyler? Kesinlikle zorlandığınız konularda kolaylık gelecek. İş konularında bir akışta kalın ve kimsenin üzerine gitmeyin. Hani haklı olduğunuz konularda bile kimsenin üzerine gitmeyin. Özellikle şu 10 günlük süreçteyim ben size. Biraz bu konulara dikkat edin.
Arabanız var gibi. Arabası olanlar için burada bir sıkıntı mı yaşandı? Yani tamirlik mi? Ya da değiştirmek mi istiyorsunuz? Size düzen mi vermiyor? Bir karar vereceksiniz bu dönemde arabanızla alakalı. Almak istiyorsanız da girişim yapacaksınız. Araştırmanızı yapıp buna adım atacaksınız. Yani almak istiyorsunuz sanki. Almak isteyenler için de güzel bir dönemmiş arkadaşlar ve hızlı gelişmeler olacakmış. Destek de alacakmışsınız. Evet, okuyanları görüyorum. Okulla alakalı bir şeylerde zorlanabilirsiniz. Sınavınız mı yaklaştı? Tedirgin misiniz? Artık ne konuda sınavınız varsa arkadaşlar, ille de okul demeyelim ama burada bir şeyin kursunu görüyorsunuz. Burada bir güzel şeyler olacak. Yani biraz daha böyle istekli olun ama, tamam mı canlarım? Siz başarıyla sınavınız varsa bunu atlatacaksınız. Ama biraz daha istekli olun. Biraz daha böyle vakit ayırın. Odaklandığınız her konuda gerçekten başarılı olacaksınız. Evet, bekleme yaptığınızı görüyorum. Bir haber bekliyorsunuz. Bu haber sizin için çok önemli. Temiz de gelecek arkadaşlar. Devlet kapısıyla da bir işiniz var sizin halletmeniz gereken. Bunu erteleyip duruyorsunuz. Bunu ertelemeyin canlarım, olur mu? Bu kafanızda takıntı gibi. Evet, miraslık neyiniz varsa bilmiyorum ama burada bir paylaşım yapacaksınız ya da satıp birileriyle paylaşacağınız bir durumunuz var. Miraslık olabilir, mal bölünmesi, artık neyse bu konular bu hafta içerisinde konuşulacak gibi görünüyor canlarım. Ay arkadaşlar, gerçekten bir adım, büyük bir adım, bir anlaşma çok güzel çıktı. Yani iş konusunda bir anlaşma yapacaksınız birisiyle. Boştaysanız iş anlaşması gibi düşünün. İşe girebilirsiniz. Eğer ki kendi işinizse bunu böyle de yormak istiyorum. Bir büyük anlaşmaya imza atacaksınız. Yani yeni fikirler, yeni düşünceler varsa bunlar çok hayırlı gözüküyor ve bu dönemde bunlar gündeme gelecek. Evet, çok kalabalık ortamlarda görüyorum. AVM merkezi olabilir ama dışarıda, açık alanda bir yerlere gideceksiniz. Kalabalık ortamlarda bulunacaksınız bu dönemlerde. Alışveriş yapabilirsiniz. Artık neresi kalabalıksa arkadaşlar buralarda vakit geçirme yapacaksınız. Hani AVM olabilir, buralarda yemek yeme, kafa dağıtma, bir ortamlar olabilir arkadaşlar. Sevdiğiniz insanın düşüncesi var, size yakınlık gösterecek, kalbinize girmek isteyecek, sizi kırdığı konularda Af dilemek isteyebilir. Burada bunun işaretleri var ama bir insanın çok pişmanlığı var. Sizinle beraberken değerinizi bilememiş. Bu uzun süreden beri sanki bu süreç yaşanmış. Böyle birisinin bir pişmanlığını duyacaksınız ya da ortak bir arkadaşınız varsa ondan bir şeyler duyacaksınız bu kişiyle alakalı. Yani şu an pişman, yani hayatından memnun değil bu insan. Para konusunda bir alacağınız var dışarıdan, bunu bekliyorsunuz. Bu bir borç vermiş de alacak gibi de olabilir ya da bir emek karşılığı da olabilir. Düzensiz mi alıyorsunuz arkadaşlar? Bazılarınız aylığınızı ya da haftalık mı alıyorsunuz? Burada bir düzensizlik var. Bunlar biraz canınızı sıkıyor. Ama başka bir işte arayışında olanlar var. Hani fırsatlar önünüze gelir. Eğer ki bulunduğunuz yerden memnun değil de iş arayışındaysanız bu sıralar bir haber alabilirsiniz ya da kendinizi garantiye almadan da çıkmayın ama canlarım, olur mu? Sonradan zor olur belki bazı şeyler, giderleriniz var gibi. Böyle bir beklentileriniz varsa da haberleriniz, fırsatlarınız önünüze gelecekmiş değerlendirirseniz. Evet, kalp çıkmış. Kalp böyle çok güzel, sevgi dolu bir insansınız. İyi niyetimi göremiyorum ama karşılığını alamıyorum dediğiniz her şeyde ödüllendiriliyorsunuz aslında. Hani karşınızdaki insan görmüyorsa görenler var. Yani güzel Allah'ım sizi koruyup kolluyor. Hani önünüze güzel insanlar getirecek ya da güzel fırsatlar sunacak. Siz iyilikten vazgeçmeyin canlarım. Asla sitem etmeyin hayata karşı. Olmayan ne olduysa hayatınızda hayrınıza olmamış. Evet, üzülmüşsünüzdür ama kabullenişe geçin. Olmayan şeylerin üstünde çok durmayın. Çünkü yeni fırsatlar, yeni kapılar açılacak görünüyor. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.